Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Recep ivedik'e sor oynuyoruz.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Ne sorsam? Bu videoyu 100 beğeni gelir mi?
Aynı soruyu ben sana sorsam sen ne derdin?
Gelin derdim.
Gel rolleri değişelim.
Bu videoya güzel bir beğeni gelirse yorumlardaki soruları soracağım Recep ivedik'e.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Azıcık bekle.
Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik olsun.
Ben adam mıyım?
Hızlı davran. Atik ol, çevik. Bak. Her şey senin elinde. Herkes kendi tuttuğunu koparırmış. Hepinizin tuttuğu altın olsun. Ama vallahi artık ne kadar elinde bulunduracaksın, ne yapacaksın orasına sen karar ver. Ama her şey senin elinde.
Yapay zekası olmadığı için böyle saçma şeyler diyebiliyor. Zengin olur muyum?
Dikkatli ol. Dikkat et. Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum. Tehlikeli sulardasın yavrum. Dikkat et. Aklını başına topla, pür dikkat kesil. Tamam mı koçum?
Gene saçmaladı. Ben senden daha zekiyim.
Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı?
İşte çok zeki olduğumu kabul etti gördüğünüz gibi.
Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön. Başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
Yeni film ne zaman gelecek?
Sen beni neden bekletiyorsun? Olmaz. Bu kesinlikle olmaz. Kesinlikle bu dediğin kabul olmaz. Asla kabul edemem. Olmaz.
Şimdi ne sorsam?
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Tamam, şimdi aklıma ilk geleni yazacağım. Domates.
Hızlı davran. Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez.
Domatesin neyini bilemiyorsun?
Ben bile bilemem yani.
1 artı 1 kaç yapar?
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he.
Çok güzel yok ya dedi, aklın Halilişko geldi. Halilişko'yu tanıyor musun?
<laughs> Gülünç olma ya. Gülünç olma ya. Beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. <laughs>
Her neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar.